Arkadaşlar, kitabımızın ilgili sayfası 119 ve 120. Konumuz istishab. İstihsanla karşılaştırarak anlatacağız ki konu bize tam manasıyla zihnimizde oturmuş olsun. Daha önce varlığı bilinen bir durumun aksine delil bulunmadıkça varlığını koruduğuna hükmetme yöntemine istishab denir. Şimdi eğer aksine bir delil bulunuyorsa demek ki ne oluyor? İstihsan oluyor. Yeni bir şey ortaya koyacağız. Hocam nasıl yapacağız? Şek ile yakın zail olmaz. Mecellede bu soru daha önceki yıllarda ÖSYM tarafından soruldu. Eşyada asıl olan mübahlıktır. Dikkat edelim. Bu da istishab ile alakalı. Bu iki kavram istishabı gösterir bize. Şimdi örnekte daha iyi anlayacağız. Müşteri, satıcı. Müşteri yani alıcı malın ayıplı olduğunu iddia ediyor. Fakat bunu delillendirmiyor. Alıcı bunu ispatla mükelleftir. Ortada bir mal var. Satıcı, müşteri arasında bir ihtilaf var. Satıcı bu malın ayıpsız olduğunu söylüyor. Müşteri bu malın kusurlu olduğunu iddia ediyor. Satıcı müşteriye soruyor. Neresi kusurlu diyor. Müşteri açıklamıyor. Kusurlu ya işte diyor. Satıcı tekrar soruyor. Kardeşim bunun neresi kusurlu? Kapağı mı bozuk? Mürekkebi mi akmıyor? Neyi? Kusur ne? Adam burada bununla ilgili bir bilgi vermiyor. Dolayısıyla burada satıcı müşteri arasındaki bu ihtilafta İslam fıkhı şunu söyler. İspatla mükellefsin ey alıcı. Bunun neresi ayıplı? Bunu ispat edeceksin. İspat edersen şu sebepten dolayı bak gördün mü? İstihsan. Hayır. Burada bir ayıp yok. İstishab. Bunun ayıpsız olduğuna hükmettim. Çok kolay. Şimdi çeşitleri, şekilleri, örnekler üzerinden. İbaha asliye istishabı. Bir şeyden yararlanma veya bir davranışta bulunma hakkında naslarda özel bir hüküm yoksa, kıyas veya istislah yoluyla naslarda bu hususta özel bir sonuç çıkmıyorsa eşyada asıl olan mübahlıktır. Prensibine göre o eşyadan yararlanmanın veya o işi yapmanın mübah olduğu sonucuna varırım. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 29. ayeti kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki o yeryüzünde her ne varsa hepsini sizin için yaratmıştır, yaratandır. Eşyada asıl olan mübahlıktır bu ayet-i kerimenin söylediği. Casiye suresinin 13. ayeti. O göklerde ne var ve yerde ne varsa hepsini sizin emrinize vermiştir. Ayet-i kerimede geçen benim emrime verilen her şey benim için helal demek değil.
Benim emrime verilen her şeyin bana caiz olduğu anlamı çıkmaz. Ben zaten diyor şari, şeriat koyan, sana senin emrine verdim. Fakat senin için yemende, içmende, kullanmanda haram olan şeyleri de açıkladım. Şunlar şunlar haram dedim. Haram olan şeyler bellidir. Dolayısıyla eğer ben senin bir şeyi emrine verdiğimden bahsediyorsam mübah olan şeyler senin için bellidir zaten. Dolayısıyla ÖSYM bize ilgili ayetleri verirse ve burada bak ne diyor? Bak, tanıma bak ne diyor bak. Naslarda özel bir hüküm yoksa domuz eti haramdır, şarap haramdır. Bunlar zaten bellidir. Özel bir hükümdür bunlar. Meyte, leş, kan örnek veriyorum. Ya da istisna yoluyla naslarda bu hususta özel bir sonuç çıkmıyorsa, genel bir şeyden bahsediyorsa Bakara suresi, En'am suresi, Casiye suresinin ilgili ayetlerinde eşyada asıl olan mübahlıktır sonucu çıkar. Şimdi beraat-i asliye istisabı çok kolay. Delil bulunmadığı müddetçe herhangi bir kimsenin mükellefiyetinin bulunmadığına hükmedilir. A şahsı B şahsına diyor ki bana borcum var. B şahsı diyor ki benim sana borcum yok kardeşim, nereden çıkarttın? A şahsı diyor ki bana ispatla borcun olmadığını. Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Niye olmaz hocam? İspatlasın kardeşim. İspat ile mükellef olan kim burada? A şahsı. Elinde bir belge var mı? Çek, senet, imza, şahit, banka dekontu. Bu kişinin borçlu olduğuna dair bir karina var mı? Var hocam. Varsa borçsuz olduğunu iddia eden kişinin mahkeme huzurunda borçlu olduğu sonucuna varılıyorsa cevap istihsan. Yok hayır. Borçsuz olduğuna dair bir sonuç çıkıyorsa bu B şahsına şahitlenmesiyle istenmez. A şahsının alacaklının bu konuda iddiası ispatla mükellef tutulur. Buradaki durum gibi değil yani. Ayıp maldaki durum gibi değil. Dolayısıyla burada yoktan yere bir şey söylüyor. Yoktan yere bir şey olduğunu B şahsı iddia ediyor. A şahsının bunu hayır bu yoktan yere değil, elimde bir belge var diyorsa o zaman o belge üzerinden bu kişinin artık borçsuz değil, borçlu olduğu istihsanen, hayır o borç ona ait değil, o zaman istishab yoluyla beraat-ı asliye istisabı. Hocam başka bir örnek ver. A şahsı, B şahsı, C şahsı, D şahsı bir olay içinde isimleri geçti. Bir cinayette isimleri geçti. Bir tacizde isimleri geçti.
Polis bunları yakaladı. A, Ö, gazetede haberlerde görürsün. B, C, C, F, D, I. Kardeşim bunların isimlerini niye açıklamıyorsunuz? Açıklayın bunların isimlerini, biz de kim olduklarını bilelim. Bir dakika. Hukuk diyor ki, fıkıh der ki hayır. Bunların beraat asliye istisabından dolayı öncelikle olay araştırılmalıdır. Olay araştırıldı. Mahkeme, hukuk AÖ'yü olayla ilgin yok. BC'yi yoldan geçiyormuşsun, seninle hiçbir ilgisi yok. CF'yi ismin geçmiş ama seninle hiçbir bağlantısı yok. DI dedi ki gel bakalım buraya. Elinde bu suçu işlediğine dair şöyle bir karina var. Senin ismini açıklıyorum ve seni mahkemeye veriyorum. Şu sebepten dolayı seni tutukluyorum. Bunlara diyor ki sizi de serbest bırakıyorum. O zaman bunlar dediler kardeşim benim imajımı bozdun. Benim firmamı zarara uğrattın. Bana bir sürü ben toplumun önünde rencide oldum. Ama ben senin ismini gizledim ya bak. Bak AÖ dedim. Bak BC dedim. Bu sebepten dolayı senin beraat-ı asliye istisabından dolayı ben seni gizli tuttum aslında. İşte burada beraat-ı asliye istisabı. Çok güzel. Şer'i hüküm vasıf istisabı. Bir sebebe istinaden sabit olmuş şer'i bir hükmün aksini gösteren bir delil bulunmadıkça devam etmesinden bahsediyorum. Vefat etti X şahsı, miras Y'ye kaldı. Aradan 20 yıl geçti. Önemli değil. İsterse 30 isterse 50 yıl geçsin. Ne kadar zaman geçerse geçsin. Bu yıllanma bak aksini gösteren bir delil bulunmadıkça devam etmesi diyor. Devam. Devam cümlesi vasfı gösterir. Vasıf halinde olmasını gösterir. Sen şunu diyemezsin yani. Ya bizim Mehmet amca da vallahi babasından kalan malı 20 yıldan beri kullanıyor ha. 30 yıldan beri kullanıyor kardeşim. Ne adammış ya diyemezsin. Çünkü burada vasıf istisabından dolayı oradaki zaman onun mirasına engel değil. Ne zaman ki F şahsı Almanya'dan geldi. Dedi ki kardeşim bir dakika ya benim haberim yoktu. X şahsı vefat etmiş. Ben şu sebepten dolayı mirastan miras payı hakkım var. Dolayısıyla benim de mirasçılarım arasında olduğunu sonradan öğrendim. Mahkemeye sundu. Mahkeme dedi ki evet bir mirasçı daha ortaya çıktı. Bu hükmü miras paylaşımında değiştirir. Örnek veriyorum ki örnek verdim. Değiştirdi mi? Y şahsı için istishab ortadan kalktı. F şahsı için artık yeni bir hüküm ortaya konuldu. Hayır kardeşim bu senin mirasa taalluk eden bir yakının değil dedi. Y şahsının istishaben mirası devam etti. F şahsının da istishaben mirastan pay olmama hakkı devam etti. Ya da A ile B örnek veriyorum ki yani nikah kıydılar. Nikah kıydılar.
Aradan 30 yıl geçti. Hocam şu bizim nikahı bir tazeleyelim ya. Hayırdır hacı abi? Nikahı bozacak bir durum var mı? Yok. Bir problem oldu mu? Hayır. Niye o zaman tazeliyoruz? A şahsı ile B şahsı ev satın aldı. Ev satın aldı. Ev sattılar noterden. Noterden onaylattılar. A'nın evi B'ye geçti. Aradan 50 yıl geçti. Şunu şöyle söylüyoruz mu? Ya bir notere gidelim de şu satışı tekrar bir gözden geçirelim. Tazeleyelim diyoruz mu? Demiyoruz. Niye? Bozulduğuna dair bir hüküm yok ki. Nikah akdi de böyle. Bozulduğuna dair bir karine varsa istihsan yoluyla ben ne yaparım? Yeniden nikah kıymam gerekiyor. Ama bozulduğuna dair elimde bir karine yoksa ne kadar zaman geçerse geçsin. Nikah akdiyle de alakalı. İstediği kadar zaman geçin. Bozulduğuna dair bir hüküm olmadığı müddetçe o hükmün vasıf istisabı, varlığı devam ediyor demektir. İcma istisabı. Şimdi icma istisabı kitapta tanımı verilmiş. Şer'i hükmü istisabının yan açılımı sayılabilen bu tür istisapta icma sağlanmış bir hükmün sübut ve devamlılığı değil, böyle bir görüş birliğinden yakın fakat tartışmalı konularda yararlanma ve bu konuda meydana gelen icmanın otoritesini o konuda meydana gelen değişik sonrasında da devam ettirme düşüncesi söz konusudur. İhtilaflı bir konu demek ki. Teyemmüm ederek namaza başlayan kimsenin namaz esnasında suyu görmesi halinde teyemmümle namazın bozulup bozulmayacağı tartışması var. Mezhepler arasında ilmihalde göreceğiz. Şimdi öğle namazını teyemmüm ederek kılarken teyemmüm suyun gelmesi halinde teyemmüm namazının bozulup bozulmayacağı. Adam namazını bir bitirsin. Bitirdikten sonra suyun geldiğine hükmedersek istihsan yoluyla yeni bir hüküm ortaya koyacağız. Su gelmiştir diyeceğiz. Ya belki gelen su değil başka bir şey o. Su geldi zannedilerek adam önce namazı bitirsin. Hukuk der ki bir dakika önce namazı bitir. Namazı bitir. Namaz bitti mi? Su gelmiş mi? Tamam, ondan sonraki bu ilmihalin konusu arkadaşlar. Ancak konu bu. Bu örneği hatırlattım. Bir de istisab-ı maklub var. İşte bu çok karıştırılıyor. Yalnız dikkatli, tanımı dikkatli okumalıyız. Önceki istishab nevilerinde bir zamanda sabit bir hükmün veya durumun aksine gösterir bir delil bulunmadığı sürece ileriye doğru devam ettirilmesi söz konusu iken burada halihazırda sabit olan bir hükmün aksine delil bulunmadığı sürece geriye götürülmesi ve önceden bu şekilde sabit olduğu hükmedilmesi. Şimdi bir iddia var. İddiada şu gayrimenkulün ya da menkulün şu kişiye ait olduğu iddia ediliyor. Şu kişi ise böyle bir iddia sahibi. Fakat biz öncesinde istishab nevilerinde bir zaman sabit bunun kontrolündeyken Aksine gösterir bir delil bulmadık. İleriye doğru götürsek de bu malda bunun hakkının olduğunu, geriye doğru götürdük. Bu malda yine bunun hakkının olduğunu gördük. Bu çevrilmiş demek, maklub çevirmek demek. ÖSYM cümlem ileriye de götürsem bunun hakkı olduğunu, geriye de getirsem bunun hakkı olduğunu gördüm. Burada ne olmuş oldu? İstishabı maklub olmuş oldu. Maklub çevirmekle alakalı. İleriye çevirdim A şahsında, geriye getirdim hala A şahsında. Herhangi bir değişiklik olmayacağı kesin kanaatle. O zaman bu da istishabı maklub. İcma sebebiyle istishab. Bu ilmihal ile alakalı bir konu olduğu için teyemmümle alakalı örnek verilen, genelde bu örnek verilir fıkıh usulü kitaplarında. Dolayısıyla mezhepler arası ihtilaflı bir konudur bu. Hanefi mezhebi der ki kardeşim adam namazını iade etmi, kılmıştır artık, yeniden iadesine gerek yok. Şafii mezhebi der ki hayır ya, su gelmiş artık. Vakit de çıkmamışsa tekrar kılmasına gerek vardır. İhtilafı işte bu görüşten kaynaklanır. Dolayısıyla burada icma istishabı, istishabı maklub çok derin bir konu, ihtisas konusu. Ancak sınavda ben neye dikkat edeceğim? Bir, istishabı istihsanla karşılaştırarak anlattım. Tanımı bileceğim. Örneği verdim. Alıcı ve satıcı. Dikkat! İbaha-i asli istishabı Kur'an-ı Kerim'de örnekler var. Ayet-i kerimelerle eşyada asıl olan mübahlıktır. İbaha-i asliyeye götürecek. Bu önemlidir. Sınav sorusudur. Beraat-ı asliye sınav sorusudur. Delil bulunmadığı müddetçe herhangi bir kimsenin mükellefiyetinin bulunmadığından bahsedilir. Örneğini verdim. 1, 2, 3. Bunlar şer'i vasıf istishabı ile birlikte, şer'i hüküm vasıf istishabı ile birlikte bu örnek, bu örnek, bu örnek, bu tanım sınavda karşımıza çıkması muhtemel olan örneklerle birlikte yerlerdir. İcma istishabı ile istishabı maklub ise arkadaşlar konunun en detaylı ihtisas alanıdır. Vaizlerin, müftü adaylarının sınavlarında sorulur. Biz yine de burada anlattık, ne olur ne olmaz. Belki bir ihtimalle ihtilaflı, mezhepler arası ihtilaf, teyemmüm üzerinden sorarsa hiç düşünme. Cevap icma istishabı. İleriye götürdüm, geriye götürdüm. Cevap istishabı maklub. Bu kadar. Çok fazla derine girmeye gerek yok. Soru örneklerinde de istishapla alakalı bir yere değinmek gerekir. Kesin olarak var olduğu ya da olmadığı bilinen bir durumun değiştiğine dair bir delil bulunmadıkça, değil mi? O duruma göre hükmedilmesine istishap denir. İstishabı tanımlamış. Bu delile göre şüphe sebebiyle mevcut hüküm ortadan kaldırılamaz ve o durum için yeni delil istenmez. Numaralı hükümlerden hangisi bu delile dayanarak verildiği söylenemez diyor. Şimdi tanımımız belli. Öncüllerimiz var. Sorumuzda olumsuzluk ifade istenmiş. Birinci öncül. Belli bir miktarı aşan suyun içine pislik düşse de temizliğine hüküm verilmesi.
İstishapla alakalı mı bu? İkinci öncül, yapılmış bir akdin fasit veya batıl olduğu bilinmediğinde akdin sahih olduğuna hükmedilmesi. Eğer biz bir akdin fasit mi, onu bozan bir durum var mı, batıl mı, onu ortadan kaldıran bir durum var mı? Yoksa sahih olduğuna hükmederiz. Yani koruruz. Geçerliliğini koruduğunu söyleriz. İstishab ederiz. İkinci öncül istishapla alakalı. Suçu ispatlanmamış kişinin masum olarak değerlendirilmesi. Bir kişi suçu ispatlanana kadar o kişi masumdur. Masumiyet karinesi vardır. Bu da istishapla ilgilidir. Yaşayıp yaşamadığı bilinmeyen genç bir şahsın sağ kabul edilmesi. İster genç ister yaşlı. Orada sadece çeldirmek için genç bir şahıstan bahsetmiş. Yaşayıp yaşamadığı bilinmeyen bir kişinin sağ kabul edilmesi, elimizde yeni bir hüküm verecek bir karine yok. Yani bizi istihsana götürecek bir karine yok. Olmadığından dolayı biz onun yaşadığına, eski hükmü koruduğuna karar veririz, istishab ederiz. Ancak içine pislik düşen kuyuların suyunun tamamen boşaltılmasının mümkün olmayacağından hareketle kuyudan belli miktar suyun boşaltılması halinde suyun temizlenmiş olacağı fetvasını verilmiştir. Fetvasını veririz. Bu da kıyasa aykırı olmakla birlikte zaruret ve ihtiyacın sevk ettiği bir istihsan olarak adlandırılmıştır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bu sebepten dolayı yalnız birdir. Konuyla alakalı güzel bir soruydu.